Instantpot'ta patatesli tavuk haşlama yaptım. Merhaba, bugün Instant Pot'ta patatesli tavuk haşlama yapacağım. Cihazımı sote modunda açıp bir yemek kaşığı kadar tereyağını içerisine ekleyip eritiyorum. Küp küp doğramış olduğum soğanları da ekliyorum. Diriliğini kaybedene kadar pişireceğim. Soğanlarım diriliğini kaybetti. Tavuğumu ekliyorum. Bir tur karıştıracağım. Sırasıyla patatesimi, havucumu ve 2 diş sarımsağımı ekliyorum. Karıştırdıktan sonra tuzumu, karabiberimi ve toz kırmızı biberimi ekliyorum. Son olarak da suyumu ekliyorum. Suyunu az eklemeye özen gösterip kapağını kapatıyorum. Sote modunu iptal ediyoruz. Kümes hayvan eti tuşuna basıyoruz. 15 dakika gösteriyor. Bütün tavuk için geçerli. Bizim tavuklarımız parça olduğu için bunu 10 dakikaya düşürüyorum. Ve sıcak tutma modunu da kapatıyorum. Pişirme işlemine başlatıyorum. Yemeğim pişti. Şimdi kapağını açıyorum. Yemeğimi tabağıma aldım. 10 dakika gayet yeterli gelmiş. Tavuğumuz da gayet iyi pişmiş. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.